Merhabalar, Vildanca Lezzet'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ablamla birlikte kışlık hazırlıklarımıza devam ediyoruz ve bugün de salatalık turşusu nasıl kolay yapılır onu sizlere göstermek istiyoruz. Turşu kurma zamanı ve şimdi gerekli malzemelerimizi sayalım. 1 kilo salatalık, turşuluk salatalığımız var.
Kereviz yaprağı.
Kereviz yaprağımız ne kadardı ablacığım?
Bir tutam.
Bir tutam, yani bunu göz kararı ayarlayabiliriz değil mi?
Evet.
Tamam. 3 su bardağı su kullanacağız. 1 su bardağı sirkemiz var ama üzüm sirkesi tercih ediyoruz biz. Sarımsağımız 4 diş sarımsak yeterli geliyor.
Bir kavanoza o kadar. Bir kavanoz.
Tamam. 1 yemek kaşığı kaya tuzumuz var ve 1 tatlı kaşığı da limon tuzu kullanacağız. Şimdi turşumuzu kurmaya başlayalım. 4 diş sarımsağımızı kavanozumuza fazla iri olmayacak şekilde dairesel doğruyoruz arkadaşlar.
Daha önceden yıkayıp ayıkladığımız, yani şu baş kısımlarını kestiğimiz salatalıklarımızı kavanozumuza dikey bir şekilde bir güzel yerleştiriyoruz.
O yüzden senin turşuların çok güzel oluyor. Püf noktaları var.
Evet.
Dikey mesela.
Her işin bir püf noktası vardır. Püf noktalarına dikkat edersek yaptığımız şeyler hem lezzetli hem sağlıklı. Bizim bu yaptığımız turşu uzun süre dayanabilen, bozulmayan, kavanozun kapağı açılmadıktan sonra bozulmayacak bir turşu tarifimiz.
Ne kadar dayanır?
Hem az tuzlu, yaklaşık 2 sene kadar bekletebilirsiniz.
Oo, çok güzel. Hiç yumuşamadan salatalık turşusunun 2 sene kalması çok güzel.
Yumuşamadan, deforme olmadan, hiçbir şekilde bozulmadan bu şekilde sağlıklı bir şekilde cam kavanozlarda hijyen kurallarına dikkat ederek uzun süre saklayabiliriz. Bu şekilde salatalıklarımızı kavanozumuza yerleştirdik. Üzerine bir tutam kadar kereviz yapraklarımızı koyuyoruz. Daha sonra üzüm sirkemizi alıp kavanozumuzun içerisine boşaltıyoruz. Daha sonra suyumuzun içerisinde 3 bardak suyumuz var demiştik. Suyumuzun içerisinde limon tozu ile ve tuzu suyumuzda karıştırarak bir güzel eriteceğiz.
İyice erimesi gerekiyor soğuk suda.
Suyun içerisinde iyice erittikten sonra salatalıklarla buluşturma zamanı gelecek.
Valla bir salatalıkta, bir turşuda bu kadar uzun süre dayanması çok güzel. Bu çok büyük bir avantaj.
İşin püf noktası kardeşim, kavanoz kapağımızı kaynatıyoruz ve tuzunu, yani bu tuzlu suyu şişemize koyduktan sonra ağzını sıcakken sıkı bir şekilde kapatıyoruz ve uzun süre bu şekilde dayanıyor. Vakumlama ki, evet,
Vakumlama sistemi. Evet, çok güzel. Çok değişik bir teknik.
bu şekilde çok uzun süre 2 seneye kadar garanti verebiliriz bozulmayacağına. Hem çok tuzlu olmuyor. Tuzdan sakınan insanlar için bir alternatif.
Tabii ki. Evet. Turşu yemekten vazgeçmeyen ama tuzu dokunan insanlara çok güzel bir alternatif tarif.
Az tuzlu ama uzun süre dayanan salatalık turşusu. Evet, şu anda tuzumuz ve limon tozumuz suyumuzun içerisinde olabildiğince erimiş gözüküyor. Şimdi kavanozumuza yavaş yavaş ilave ediyoruz. Ve daha öncesinde kaynattığımız, elimde tutmakta zorlandığım kavanoz kapağımızı sıcak sıcak kapatıyoruz. Ve 1-2 sene dayanacak salatalık turşumuz hazır. Afiyet olsun.
Evet, mutfakta kış hazırlıklarımız tam gaz devam ediyor. Şimdi sırada yağlı biber turşusu, ince kıl biber turşusu nasıl yapılır? Onun tarifini vermek istiyoruz. Bunun için yarım kilo kadar bibere ihtiyacımız var. İnce biberimiz olacak. Çarliden kullanmıyoruz bunu. Bir fincan yağımız var. Bir fincan sirkemiz var. Bir fincan suyumuz var. Bir tane kesme şekerimiz ve kaya tuzu kullanacağız. Ne kadar ölçümüz? Bir tatlı kaşığı kadar kaya tuzu kullanacağız.
Gördüğümüz kavanoza
Evet, yarım kiloluk kavanoza bir tatlı kaşığı kullanacağız.
bir tatlı kaşığı. Evet.
Peki sarımsağımız yaklaşık bir 4 tane, arttırabiliyor muyuz bu oranı?
Sarımsak oranını çok sevenler arttırabilir tabii ki.
Peki normalde bu yeterli geliyor.
Bu yeterli geliyor.
Tamam, hadi bir şimdi de yağlı turşumuzu kuralım.
Biberlerimizin sap kısımlarını ayırıyoruz.
Evet.
Ve biberlerimizi 2'ye 3'e arzu ettiğimiz çok fazla uzun olmasın.
Değil mi? Daha güzel ve daha kolay servis edilir. Hem kavanozda da daha duruyor.
Evet, servis etmek için daha hoş görüntü için biberlerimizi bu şekilde doğruyoruz. Bu turşumuzun özelliği de çok uzun süre dayanıklı olması. Ama bir püf noktası var. Kavanozlara her şeyini koyup hazırladıktan sonra bir hafta gözümüzün önünden ayırmıyoruz turşumuzu. Neden mi? Çünkü bunu arada sırada yan yatırıp devamlı sallayacağız.
Evet.
Dikkatinizi çektiyse normal turşular gibi bol suyun içinde bir turşu olmuyor. Ama uzun süre dayanacağını garanti verebilirim. Kardeşim biberleri doğramaya devam ederken sen devam et istersen.
Tamam.
Ben de bu arada tuzumuzu, şekerimizi, yağımızı, sirkemizi, suyumuzu birleştirip hepsini güzelce karıştırıyoruz. Tuzun hep beraber suyun, sirkenin, yağın içinde erimesini bekliyoruz.
Çok güzel. Tamam, ben şöyle geçeyim o zaman. Sen devam et abla.
Sirkemizi, yağımızı, şekerimizi bir kasenin içerisine aldık. Hep birlikte güzelce eriyene kadar karıştırıyoruz. Biberlerimizi kavanozumuza gayet gelişigüzel bir şekilde yerleştiriyoruz. Araya sarımsaklarımızı alıp doğruyoruz içine. Bu yarım kilo kavanozlara 4 diş sarımsak yeter diye düşünüyorum. Fazla sarımsak seven varsa daha fazla da doğrayabilir. Tercih size kalmış.
Peki sarımsak çok koyduğun zaman böyle çok ağır bir kokusu olur mu?
Olabilir.
Ya o zaman 4-5 tam böyle denk gelir diyebiliriz.
Sarımsak kokusu, <clears throat> evet, sarımsak kokusunu çok fazla sevmeyen insanlar için bu şekilde yapıyoruz.
Hı hı. Peki hiç sarımsak koymadan yapabilirler mi aynı ölçülerde?
Yapabilirler, aynı şekilde yapabilirler ama turşunun özelliği sarımsaksız bence olmazsa olmazıdır.
Lezzet veriyor diyorsun.
Şu anda kavanozumuzu biz gayet güzel bir şekilde, sıkı bir şekilde şöyle bastıra bastıra dolduruyoruz.
Bastırıyoruz bir de.
Evet.
Mükemmel.
Evet, bizim bu yarım kiloluk kavanozumuz şu anda doldu. Ağzına bir gördüğümüz gibi tepeleme dediğimiz şekilde doldurduk.
Bunu da vakumlayacağız mı?
Evet, kavanoz kapağımızı muhakkak kaynatmamız gerekiyor.
Süper.
Ve kavanoz kapağımız daha önce kullanılmamış olursa, sıfır olursa çok daha iyi olur. Çünkü sıfır olmayan kavanoz kapaklarında atma olayı olduğu zaman turşumuz, hele bu biber turşusunda bilakis hava almaması gerekiyor. Turşumuz olmayabilir. Karışımımızı kavanozumuza yavaş yavaş ekliyoruz. Belki bu kadar mı diye düşünebileceksiniz. Yani daha fazla su olması gerekmez mi? Hayır, bu turşunun özelliği az tuz, az su ve daha sağlıklı bir biber yeme. Kavanozumuzun kapağını kaynatmıştık. Şimdi birazcık ellerimizi yana yana da olsa sıkı bir şekilde kapatmaya çalışıyoruz.
Ters çevireceğiz.
Bu turşumuzu bu şekilde hazırladık.
Evet.
Şimdi bu turşumuzun bekleme şartı bu.
Bu şekilde bekleyecek.
Bu şekilde bekleyecek.
Tezgahın üzerine koysak bu şekilde bekler. Tamam.
Evet, gözümüzün önünde olacak dedim ya bu turşumuz.
Evet.
Devamlı günde bir iki kere şu şekilde sallayacaksınız. Bu kadar kolay ve basit, uzun sürede dayanıklı, garantilidir.
Evet arkadaşlar, şimdi verdiğimiz bu ölçüler tekrar bu kavanoza göre, yani yarım kiloluk kavanoza göre yaptık. Tekrar bir yarım kilo doldurabilmemiz için aynı ölçüleri tekrarlamamız gerekiyor. Yani yine bir fincan yağ, bir fincan sirke ve bir fincan su ve bir tatlı kaşığı kaya tuzu ve 4 diş sarımsak ekleyerek ikinci yarım kiloluk kavanozumuza kurmaya başlayacağız. Evet, yağlı biber turşularımızı da kurduk. Yarım kilo biberden iki yarım kiloluk kavanozlarda biber turşusu çıkıyor. Bu da bizim 2 sene evvelden yapmış olduğumuz biber turşumuz.
Evet.
Bunun püf noktası var mı abla?
Bunun püf noktası, kavanoz kapaklarını kaynatıyoruz demiştim aynı şekilde.
Evet, aynı salatalıkta yaptığımız gibi.
Ve gözümüzün önünde tutuyoruz. Bir hafta 10 gün kadar bu şekilde devamlı sallıyoruz demiştim.
Evet. Evet.
Çünkü içerisindeki suyuyla bütün biberlerin iyice karışıp özdeşleşmesini sağlıyoruz.
Daha sonra bunları açtıktan sonra tüketeceğimiz zaman yiyeceğimiz kadarını tabağımıza alıyoruz. Geri kalanını buzdolapta muhafaza ediyoruz.
Rengi de çok güzel, altın sarısı gibi olmuş.
Evet, altın sarısı renginde oluyor.
Yaklaşık ne kadar zamanda bu hale geliyor? Yani sararması?
Yaklaşık en fazla diyeyim size bir ay.
Bir ayda bu hale geliyor. Çok güzel.
Bir ayda bu hale geliyor ve bir sene, 2 sene garanti, kavanoz kapakları açılmadığı sürece garanti bozulmadan kalabiliyor.
Evet, şimdi diriliğinin ne kadar güzel olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Bakın, 2 sene evvelsinden olan biberin diriliği.
Yumuşama olayı kesinlikle olmuyor. Çok diri ve taze.
Mükemmel.
Sağlıklı. Tuzlu, tuz oranı çok fazla değil.
Evet.
Normal turşular gibi değil.
O zaman diyete uygun da diyebiliriz aynı zamanda.
Diyete uygun, evet.
Dikkat edenler, tansiyon hastalarına özellikle önerilebilen bir turşu diyebiliriz.
Tuzdan sakınan insanlar için önerilir. Evet, evet, evet.
Süper, süper. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyelim mi?
Evet diyelim.
Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Yapımı çok kolay, sağlıklı. Bu zor günlerde probiyotik desteği almak isteyenler için bu önerebileceğimiz sağlıklı bir turşu tarifimizdir.
Evet. Herkese şimdiden afiyet olsun.